Herkes en güzel kıyafetlerini giymiş. Gören de partiye gidiyoruz zannedecek. Ama nereye gidiyoruz Irmak? Ay, Irmak için çok acı bir şey ama maalesef Irmak'ı iğne oldurmaya götürüyoruz. Hadi bakalım Irmak çık. Ama Irmak bayağı cesaretli. Dün de bir tane iğne oldu. Şimdi bugün bir tane daha iğne olacak. Sonra iğnesi bitecek. Irmak mevsimsel alerji olmuş. O yüzden iğne yemesi gerekiyor. Hadi bakalım. Binin arabaya. Hep beraber Irmak'ı iğne olmaya götürüyoruz. Irmak <laughs> ne oldu? Çok sustun.
Anlatayım diye cama bakıyorum.
Yol yakınlaştıkça.
Yol yakınlaştı. Şimdi iki dakika sonra hastanedeyiz.
Anlatayım diye cama bakıyorum. Hastane nereden çıkacak? Buradan buradan mı?
Buradan şöyle sola döneceğiz. Hemen hastane.
O zaman buraya bak.
Yani
Heyecanlı mısın Irmak?
Ne?
Ama dün oldun. Dün oldun, bugün de olursun rahat rahat, değil mi? Dün daha heyecanlıydı. Bugün daha sakinsin sanki. He? <laughs> Düşünüyor. Sakin miyim, heyecanlı mıyım? Evet, geldik. Hadi gel bakalım Irmak. Hastanemize geldik.
Burada kalsın.
Gel. Gel. Gel bakalım.
Gözüm de burada.
Yavaş yavaş gözlüğünü bırak, tamam.
Aman aman yavaş.
Gel. Irmak heyecandan.
Heyecanlan.
Hadi geçin bakalım şimdi dikkatlice karşıya. Geçin bakalım. Dikkatlice karşıya geçiyoruz. Geç. Dikkat et. Hadi gelin bakalım. Irmak nereden geçiş? Irmak, Irmak bize yol gösteriyor. Şuradan girelim bence Irmak. Oradan geçmeye gerek yok ki, var mı? Hadi buradan geçelim. Hadi yürü bakalım.
Ben de
Evet, Irmak birazcık heyecanlı. Şimdi hastanede olduğumuz için birazcık sessiz konuşacağız, tamam mı? Şimdi baba işlemlerini yaptırıyor.
Burada bir bekleyelim.
Tamam, kapıda sıramızı bek. Bak orada bebek var. O da aşı oldu. O da iğne oldu. Bebekler oluyor. Irmak sen de olursun. Irmak çok cesaretli. Şimdi gidip hemen olup gelecek. Evet, baba işlemlerini yaptırdı. Hadi bakalım Irmak'la beraber gidiyor teyzesi.
Ben de gidebilirim.
Hayır, biz burada bekliyoruz. Ahmet sen de burada bekle. Evet, şu an yer beğeniyor Irmak. Bir tane yatak beğenecek. Bakalım hangi yatağı? Evet, şöyle en son yatağı. Ya... Ay ne kadar cesaretli, gördünüz mü? Evet, en son en son yatağı seçti. Oo, Irmak oturuyor şu an. Görüyor musunuz ne kadar cesaretli? Oturdu. Şimdi iğnesinin hazırlanmasını bekliyor. Evet, perdeler çekiliyor. Evet. Ay bakalım Irmak şimdi oradan nasıl çıkacak? Perdeler çekildiğine göre.
Ağlayacak mı çok merak ediyorum.
Evet, ben de çok merak ediyorum. Ahmet de heyecanlı. Ahmet <laughs> şimdi orada tutuyorlar bakalım Irmak. Bence hiç ağlamayacak gibi. Ah, sesi gelmiyor. Harika. Ah, oradan bir ses geldi, duydunuz mu? Bitti dediler değil mi? Ve Irmak'ın hiç sesi gelmedi. Irmak aşısını çok güzel oldu. Şimdi bakalım oradan çıkacak, gelecek. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz Irmak'ı burada. Ve işte Irmak geliyor. Irmak, hiç sesini duymadık. Evet, işte böyle öksürüyor. Öksürdüğü için.
Heh, açtın oldu. Hadi buradan çıkıyormuşuz Irmak. Canın mı acıyor? Ha? Acıyor mu canın Irmak'cığım? Hadi gelin bakalım arabaya. Şimdi Irmak'ı güzel bir gezdirelim. Neşesi yerine gelsin değil mi? Heh. Irmak nasıldı? Rahat geçti mi? He? Oo, canavar gibisin maşallah Irmak. Oho! Şuraya bakar mısınız? Irmak aa, bayağı büyümüş ya. Hiç de uğraştırmadı hemşire ablalarını. Ne kadar akıllı bir çocuk gibi. Hemen oldu çıktı. Yerine de oturdu. O zaman şimdi şöyle bir şey yapalım. Irmak'ın istediklerini yapalım bugün ya.
Evet.
Bugün her şey Irmak'ın istediği gibi olsun. Nasıl olur Irmak? Oturunca birazcık acıyacak ama geçecek o da. Şimdi o da hemen geçecek.
Beş dakika.
Eh, Irmak, <laughs> Irmak arkasını döndü bize. Bugün ne istiyorsun? Senin istediklerini yapalım bugün. Ne dersin?
Anne kesin dondurma
Seni ödüllendirelim çünkü sen bizi hiç üzmedin.
Ay, dondurma istemiyorum yoksa yine yaparlar.
<laughs> Ama bugün bitti. Bu son iğneydi. Ondan sonra hiç olmayacaksın.
Anne çok ödev yaptık.
Efendim kızlar.
Çok yorulduk. Evet anne. Çok ödev yaptım.
Ben de tam yataklarınızı açıyordum. Ne tesadüf.
Aa,
Hemen yataklarınızı açalım şöyle. Gel bakalım. Önce şuradan. Irmak tut bakalım, bana yardım et.
benim yatağım.
Gel bakalım senin yatağın. Çekilin bakalım, yataklar açılıyor. Hoppa. Evet. Şimdi Merve gel bakalım. Senin yatağını da açıyorum.
Bakalım.
Uhu. <laughs> Gel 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 gel.
Merve'nin öncesi buraya çekin.
Hoppa. Evet. Hadi yatın bakalım şimdi kızlar yataklarınıza. Hadi kızlar.
Anne ışığı
Siz... Nasıl? Işık mı da mı istiyorsunuz?
Evet.
Ha, o zaman şuradan e, şu şunu tamam yattım.
Hayır.
Ama bu büyük ışığı kapatıyorum.
Bu olmaz. Bu olmaz.
Ne oldu kızım?
Bu olmaz.
Nasıl bu olmaz?
Ay bu.
Bu rengi beğenmediniz mi?
Evet bu renk beğenmedim.
Tamam o zaman size şöyle kırmızı renk.
Ay bu da benim gözüm ağrıyor anne, bu da olmaz.
Bunu da mı beğenmediniz?
Evet.
Tamam, ee, mor renk en sevdiğimiz.
Ama ben sevmiyorum o rengi. Olmaz. Ben istemiyorum.
İstemiyor musun? Tamam, lilaya ne dersin?
Hayır.
Bu da mı olmadı?
Evet olmaz.
Tamam o zaman e, turuncu yapalım.
Hayır.
Turuncu olmadı. Ne oldu? <gasps> Mavi oldu.
Hayır.
Bu da mı hayır?
Evet.
Kızlar size bugün renk beğendiremiyorum.
Ama anne bu da Hayır bu da.
Tamam, açık mavi. Aa, bunlar hiçbir şey beğenmiyorlar. Ee, ne renk olsun o zaman? Ne rengimiz var? Yeşil.
Onu da istemiyorum.
Kızlar bakın her yer yemyeşil oldu.
Mavi istemiyorum. Hayır biz onu.
Bunu da mı istiyorsun?
Evet.
Başka rengim kalmadı kızlar elimde. Açık yeşil var. Olur mu?
O da.
Olmadı mı? O zaman size böyle <laughs> bunu bu, bunda uyuyamazsınız. Bu biraz disco gibi oldu. Bu olmaz. Hayır kızlar. Hayır, ben bu rengi nereden buldum ya? Yatar mısınız kızım? Irmak lütfen. Ya ne oluyor ışık sana? Hayır, böyle yanmamalısın.
Irmak Merve. Olamaz, hemen değiştirmem lazım. Hayır, bu sefer yine böyle yanıyor ya. Ya bunu ne? Kızlar bir dakika durur musunuz? Olmaz, hemen tekrar değiştirmem lazım. Aa, olamaz, gene mi böyle? Hayır, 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 bir daha değiştirmem lazım. Hayır, bu hiç olamaz. Kızlar her renk değiştirdiğinde size oynuyorsunuz. Yatın bakayım.
Güzel olmuş ya.
En güzeli buymuş değil mi? Hayır, şimdi hepten kapatıyorum. Siz oynamak istiyorsunuz herhalde. Uyumak değil. Hemen değiştiriyorum. Evet. Kırmızı da uyuyacaksınız. Kararımı verdim. Yatın bakayım çabuk. Olmaz. Yatın bakayım. Hadi kızlar hadi. Bu renk ol.
Anne tamam, bari mor olsun.
Mor mu? Tamam, durun bakayım. Şimdi ben moru heh, hemen buldum işte. Tamam, yatın bakayım çabuk. Hadi bakalım. İyi geceler kızlar. Hadi bakalım. Güzel güzel uyuyun şimdi. Yatın bakayım. Aferin size.